Şimdi size Almanya'da sağlık sigortası ile ilgili benim de yeni yaptığım bir şeyle ilgili bilgi vereceğim. Bir önceki işimde Teilzeit olarak, yani part time olarak çalıştığım için aslında benim çalıştığım yer sigortamı ödüyordu. O yüzden böyle bir şey yapmaya ihtiyacım yoktu. Fakat ondan sonraki iş yerimde Werkstudent olarak, yani öğrenci olarak çalıştığım için sigortamı ödemiyorlar ve bana özellikle bir de işten çıktığım bir ay vardı. Onun borcunu gönderdiler. Yani benim sigortamı ödemem gerekiyordu ve bu da aylık 144 euro gibi bir ücretti. Bu arada sanırım 30 yaşınızı geçtikten sonrasında öğrenci de olsanız bu ücret artıyor. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama 144 euro da zaten bence aylık olarak çok fazla. Ben de geçenlerde Türkiye'ye gitmiştim. Türkiye'ye gittiğimde oradan sigortadan, Türkiye'de sigortalı olduğumdan dolayı AT11 belgesini aldım. Direkt gittim, bir form doldurdum. <laughs> AT11 belgesini bana verdiler. 6 ayda bir yenilenmesi gerekiyormuş. Bunu da unutmayın. O belgeyi aldım. Buradaki AOK'ya bildirdim. Buradaki sağlık sigortasından. Bana dedi ki tamam, hiçbir şey yapmana gerek yok ve bu kadar. Yani aylık 144 euro ödemek zorunda değilim artık. Çalışmıyorsanız veya işte Werkstudent olarak çalışıyorsanız aylık 144 euro ödemek bence çok fazla. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.